Hocam son takım Rize oldu.
İyi olmadı.
Düşüşü de iyi olmadı. Enteresan oldu.
Rize'nin düşmesine üzüldüm diyemem. Çünkü Rize düşmese, Bursa düşecek. Beni hiç ırgalamaz kim düşecek.
Fark etmiyor.
Beni kimsenin düşmesi ırgalamaz. Ama iki televizyonu açtık. Bir tarafta Rize Alanya maçı aynı saatte başladı. Bir tarafta Trabzon Bursa maçı.
Bursa.
Birinci dakikadan doksanıncı dakikaya kadar sahada Rize'de onurlu, şerefli, haysiyetli bir Alanya istiyorum. Golleri kaçırıyorlar, basıyorlar, mücadele ediyorlar. Tartışılır bir penaltıda kaybettiler. Sonuç, Alanya maçı kaybetti diyorum ki Alanya. Başkanından malzemecisine kadar hepinizi alnından öpüyorum. Rize'de son derece haysiyetli, son derece güzel bir mücadele sergilediniz. Goller kaçırdınız, futbol bu. Kimse sizin mücadelenize en ufak leke sürmedi, süremez. Alınlarınızdan öpüyorum. Buna mukabil. Lan Trabzon-Bursa maçı. Alanya'nın bir şeyi var mı? Kazanırsa Alanya bir şey mi yok? Ama Alanya bir futbol takımının, onurlu bir futbol takımının yapması gereken mücadeleyi yaptı, yenildi. Bir şey kaybetmedi, yenseydi de bir şey kazanmayacaktı. Futbolun onurlu. Şimdi Trabzon-Bursa maçı
Alanya bir de özür dilerim. Alanya bir de şey değil. Ne bileyim.
üç eksik.
Hayır hayır. Yani bir, orada bir Beşiktaş olsa mesela yenmesi daha muhtemel bir takım değil yani.
Ama Wagner Love. Ha.
Normal statüde de üç ihtimalli bir maç.
Yenildiler. Hiç problem yok. Alanya'nın başındaki başkanından, sayın başkanından, Alanya'nın top toplayıcı çocuğuna kadar bütün camianın gözlerinden öpüyorum. Tebrik ederim. Çok onurlu.